Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Kombin yapma videosu yapıyoruz.
Evet.
Tamam, hangi renk yapalım sizce?
Bilmiyorum, bence
Bence ilk önce pembe yapalım.
Pembe. Tamam, pembe güzel, iyidir. O zaman hemen başlayalım videoya.
iyidir. Ben poz vererek yapacağım. Ben en ortadayım çünkü şanslıyım.
Ya saçtan bir şey olmaz değil mi? Benim pembe saçım yok hiç.
Aynen, bence de saçlar güzel olmaz.
Benim de yok. Ben bunu alacağım ya.
O zaman bunu seçeyim.
Ama ben güzel pembeli saç yaparım. Ondan ben gidiyorum hadi kuaföre. Evet. Bay bay.
Aa, kuaföre gidilebiliyorsa ben de gideyim pembe yaptırayım saçlarımı. Zaten doğal rengi pembe, hiç para vermeme gerek kalmayacak. Ne giysem altıma? Ay,
Kuaföre gitmek tabii ki de var deli. Deli kış tatlı kış.
ben yok.
Benim pembe kombin hazır.
Ay ben bunu pembeye boyayacağım.
Aa, ben bunun kıyafetini giyeceğim.
Ben olmaz mı?
Değil mi? Ben de hemen kuaför açıyorum.
Tatlı oldu. Tatlı oldu bu arada.
Allah.
Evet, şimdi ben de kuaföre gidiyorum.
Ay ama da şöyle biraz daha pembe bir şey giymeyi planlıyorum. Bu ne? Yok, bu çok kötü.
Benimki çok fazla pembe oldu yani.
Eve niye göndermemiş? Ne bileyim. Sorsana peki baba eve niye göndermemiş?
Tamam ya, bu olsun.
Sor sor belki gönderme şartı var, eve gönder.
Ya ne yapacaksın? Evet eve kargo ile geliyor da babam para vermemek için yani.
Şöyle küpe takalım.
1, 2, 5 liram yok.
Sorsana.
Zor zor.
Peki baba eve niye göndermiyor parayı?
Bu da güzel aslında.
Şimdi biraz sesi kısıyorum arkadaşlar. Şu tokayı takacağım. Azıcık arttırayım.
Ben hep bu meşgul
Bu arada sen de benim yanıma geç. Ben ortada buradayım.
Seni bekliyorum ondan.
Kim?
Ay, eldivenimi unuttum.
Babam da diyecek ki ne zaman?
Bir dakika bana bakmayın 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 bakmayın.
Sen bana oradan taşır mısın?
Diyor ki ne zaman ben seni
Neredesin? Dur bakayım.
Eldiven, eldiven.
alsam bırak.
Dur bakayım. Bak.
Düşersin.
Tamam, şimdi saçımı düzeltmeye gidiyorum.
Tamam o zaman sen de buraya gelin. Gelin bakayım.
Almira çok
Kız Lena'nın oğlum Lena herkesin telefonunu
Bir dakika, benim çantam maviymiş.
Ay, ben çantamı çıkarmayı unutmuşum. Neyse, sonra çıkartırım. Ya da saç rengini mi benim?
Benim çantam pembe.
Yok yok ya.
Yapma Lena. Yapma. Lena YouTube'a sesin.
Kim kayınveredi beni?
Ben kuaföre gidiyorum.
Gidelim.
Oğlum eve gelmesi daha mı?
Geçti artık.
Gerçekten. Aa! Bu sefer rengi bir şey söyler misin?
Ne yapıyor?
Sıkıyor.
Şey diyeceğim ya. Bu kız bu yüzden sürekli telefon izliyor ya. Bırakın şu telefonları Ece.
Hı. Oldu.
Vallahi ya bıktım ha. Sürekli kavga etmekten yoruldum Lena'yla.
Şu uçakla 2 dakika çıkacağım arkadaşlar.
Duyuyor musunuz beni kızlar? Duymayın. Siz yarın sana bir şey dediğinizde de ben duymayacağım.
Biz bir şey istemiyoruz ki.
Ece kime diyorum? Boş ver Efe, boş ver. Ne bana oğlum ya? Boş ver.
Bırakacağız. Bırakacağız birazdan.
Aynen.
Biraz da zaten gidecekler. Sonra bakacağım ne zaman gelecek.
Evet arkadaşlar, ben avatarımı tamamladım. Şimdi kimseye göstermeden bekliyoruz. Tamamlamamışım. Çantamı çıkarmayı unuttum. Başka bir şey takarım. Ya da takmam, bilmiyorum onu artık. Aslında bayağı pembe çantam varmış. Bir tanesini takabilirim. Hangisini taksam?
Var ya.
Tamam, bu olsun. Çok tatlı oldu. Anam. Tamam. Eslem bitirince hepimizinkini göstereceğim arkadaşlar.
Ben bitirdim ki. Ben bitirdim.
Ben de.
Heh. Tamam o zaman hepimizinkini gösterelim.
Ben pembe dans da aldım.
İleride de var.
Pembe dans sayılmaz mı? Hayır, bak pembe güzel çıkıyor ya yanından.
Hı. Bir de pembe eşya çıkaralım, evet.
Yani bak sen Kadıköy'de Hatta var.
Aynen. Bakalım pembe neyim var? Şöyle tatlı bir şey olsun.
Bir şey yok. Buraya vurdum demir buralara. Böyle karşı karşı karton gibi bir önüne çat çat girdi buraya.
Lollipop. Ben lollipop buldum.
Ağrıyor benim ağrıyor.
Ben de bunu buldum.
Kemik vurdu. Bunlar oyuncak değil babaannenin. Kaldı.
Kapatmak
Evet, sıradaki rengimizi alalım mı?
Hayır, bence aynen mavi olsun böyle
Mavi olsun bence, mavi.
Tamam, o zaman sırada mavi var.
bebek mavisi.
Ben şuraya geçeyim hemen.
Bir de oradan başvuru yapmış olmak istiyorum.
Mavi.
Çünkü orada senden böyle tekrardan fotoğraf falan çekecek.
Şimdi bu sefer şu saçı kullanmayı düşünüyorum.
Bak görsen.
Ya da bunu mu kullansam?
Bir de benim fotoğrafım ayrı ya.
Yok ya.
Buradan tekrar başvuru yapacağız.
Şunu mu kullansam?
Öğrencinin annesini attığına göre
Mavi renkti değil mi?
bunlar yine babam anneanneden patlayacak o.
Şöyle mavi bir şeyler başka var mı? Ya bunun dışında çok güzel mavi bir şeyim yok.
Şöyle mavi bir şapkam var mı? Bu güzel. Heh, oldu.
Ece taksam mı acaba mı? Ama bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar elmas verirler.
Bunların masamız çok.
Şöyle mavi bir şey ya da beyaz bir şey giymem lazım ayağıma.
Benim mavi kombinim çok kötü.
Kombinime yakışması da lazım tabii. İyi, bunu giyeyim.
Beyaz sayı mı? Beyaz sayı. Zor mu? Ay mavi sayı mı?
Vazgeçilmezim gözlükler.
Hayır. Bak gözümü oynuyor.
Şöyle mavi çanta gibi bir şey de bulalım.
Benim
Dedim diye ki yengen ne elinde?
Çanta takmayalım.
Ben mavi boyatıp geliyorum.
Tamam. Şimdi ben saçımı da şöyle bir boyatayım. Zaten bunu hiç kullanmam. Yani güzel saç.
Üvey çocuk. Halasının üvey çocuk.
Allah, annemin avatarı görünüyor.
Halasının üvey torunları.
Ece gelme bir yanıma. En son göstereceğiz avatarları.
Tamam.
Ece önden gidiyor şu an arkadaşlar.
Benim param yok ama 50 TL'liklerden mavi varsa alacağım.
Aa, bu ne?
Ama gene de geleceğim.
Ay bu ne ya?
Beni güzelmiş.
Tövbe.
Tamam tamam. Ama bu mavi çok iyi. Ben buldum. Benim seçtiğim mavi çok güzel.
Ben de hemen mavi bir saç yapayım kendime. Ya bu çok güzel ama çok pahalı. Veremem bu parayı. Hı, bu tatlı oldu. Bu ne? Nasıl bir şey? Aa evet, bunlar olabilir. Tamam, bunu yapacağım.
Alakası yok.
Güzel.
Sen demedin mi benim için fark
Allah, atladık yanlış.
Hemen geri döneyim. Bu sefer neye dönsem bununla döneyim.
Zaten o çocuklar
Anam ben nereye kayboldum?
Ben hazırım.
oradan çıktı.
Ay ne kadar komiksin Lena ya sen. Ben hazırım gerçekten mavi.
Herkes bitirdi mi avatarını?
Benimki çok az kaldı.
Sen çarşambaya gittin.
Elime de boş alalım.
Ece yanıma gelme. Ana ben havada kaldım. Ya ne oluyor?
Ben onu seçeyim mi?
Bug oldu arkadaşlar, ben de 2 dakika çıkacağım.
Daha yeni mi gidiyorsun?
Arkadaşlar. Şunu düzeltip yani çıkıp tekrar gireceğim.
Nasıl daha yeni? Çoktandır Lena ile oynuyorum.
Ben ayakkabımı beğenmedim.
Tam da evin içinde.
He.
Ya Emre ben sana hiçbir şey demiyorum ya. Gerçekten.
Bu olsun. Şimdi ben çıkıp tekrar gireceğim. Çünkü bug oldu. Bakın yürüyorum, hiçbir yere gitmiyor. Arkadaşlar hepimizin avatarı böyle oldu. Ben de o dans yok. O zaman nasıl dans edeyim? Şöyle bir şey yapayım. Ya da şunu yapsam. Bunu yapacağım arkadaşlar.
Bence var olsun. Sıradaki kombinimiz ne olsun? Hangi renk? Bence yeşil olsun.
Ya ben şey yapamadım ama bence mor olsun.
Evet. Mor mor. Evet aynen tam aklımdan geçiyordu.
Kavgası olmuyor.
Zaten isimlerimiz de mor. Bayağı uyumlu olacağını falan düşünüyorum.
Ya bir tane kahvesini görmedim.
Çok güzel.
Aa, benim mor şansım.
Bu olsun saçı bu sefer. Şöyle başka mor kıyafetim yok mu benim? Var.
Mordu değil mi renk?
Evet mordu.
Ya ben diyorum uyuşturucu bu ya.
Ay çikolata bir şey olmaz herhalde ya. Bunu giyeyim.
He. Ya
Yeter. Eder otur ya. Şunun üstüne biraz daha uygun bir şey bulabilir miyim acaba?
ben zaten ben öyle ağrı kesici gördüm mavi.
Benim mor kombinim öyle güzel oldu.
He, Emercan Emercan konserve falan yok.
Etraflar boş yerde.
Ben bunu günlük avatarda da kullanırım. Ben o kadar var. Lütfen bakma. Yani ben pek kullanmam ama.
Sizin
Ece ya. Lütfen.
göründüğünüz sahneleri oldu da ben onları sansürleyeceğim.
Ya Ece hallet ya.
Evet arkadaşlar, mor avatarımızı tamamladık bir sıkıntı yüzünden. Yer değiştirdik ama olsun.
Aynen. Aynen.
Az kalsın ben sizin üstünüzden giyiyordum ama biraz daha uyumlu bir şey giymek için üstüme yani farklı bir şey giydim. Neyse şimdi sıradaki rengimiz ne olsun?
Bence sarı olsun.
Sarı. Tamam.
Sarı.
Okey.
Evet. Ben daha özel bir yerde yapacağım. Yani kendi evimin arkasında. Yapabilir miyim? Hı? Yapabilir miyim?
Olur. Yakın mı?
Yapabilir miyim? Gerçekten. Hı. Çok yakın ya, karşı karşıya.
Ha, tamam o zaman git.
Benim kapım da var şansı.
Şimdi sarı değil mi? Çok unutkan bir insanım kendim.
Hı hı.
Sarı kombinim çok güzel.
Allah beni unutkan bir insan olarak yaratmış. Yaratmış. Mükemmel bu arada benim konuşmam.
Doğrudur.
Konuşmam mükemmel değil mi ya? Aga ya. Saç rengi önemli değil değil mi?
Benim sarı saçım vardı, onu taktım direkt.
Anam hiç sarı bir şeyim yok altıma. Ne giyeceğim ben?
Ben de o saçları yapacağım. Bende çok iyi şeyler var valla.
Onun altını giysem daha güzel.
Sapsarı oldum.
Bunu giyeyim bari.
Oh my god. O kadar sarı oldum ki.
Tam bir fakirim.
Benim sarı çok az şeyim varmış. O yüzden avatarım o kadar da iyi olmayabilir.
Uf, benimki çok güzel oldu valla. <laughs> Sarı rengi çok sevdiğim için. Sarı bir dans da seçtim.
Senin en sevdiğin renk şey değil mi?
Mavi ve
Mavi.
Ben bütün renkleri çok seviyorum.
sarı ama Galatasaray.
Benim için fark etmez. Ay şu olsaydı ya.
Ben maviyi seviyorum ama sarıyı da çok seviyorum. Genellikle erkek renklerini seviyorum ama bence renklerin cinsi.
Renklerin cinsiyeti yok ya.
Bence. Aynen, yok renklerin cinsiyeti.
Güzel, şu an benim anahtarım.
Ah çok iyi oldu bu.
Sarı sayılır mı?
Yani ayakkabı mı?
Hı, sayılır.
Bu da olur.
Tamam, bitti mi avatarınız?
Benimki çoktan bitti.
İkinizinki de bitti mi bari? Hı?
Ne?
İkinizinki... <laughs> Evet arkadaşlar. Avatarlarımız hazır bu şekilde. Onların altında bir tane tost var. Benim kafama yumurta çakmışlar. <laughs> Yani çok sarı bir eşyası olmayarak yaptığım avatar bence gayet güzel olmuş. Ama en çok Ece'ninkini beğendim. Yani Ece'ninki gerçekten güzel olmuş. Ama aslında hepimizinki çok güzel. Neyse, sıradaki renk siyah olsun mu? Sıradaki renk siyah olsun mu?
Bence de siyah olsun. Ben sigma yapacağım çünkü.
Tamam.
Bu arada bayağı bir güzel kombinler yaptık.
Aynen, bayağı iyiler. Aynen.
Ben mor kombini kaydettim valla.
Ciddi misin ya?
Yani o kadar ben. Ciddiyim, çok güzel oldu çünkü.
Tamam, siyah için bunu kullanacağım.
Şimdi siyah değil mi?
Ya da kendi saçımı kullanacağım.
PDF olarak.
Ne? PDF olarak atacağım mı? Bana çıkarabilir misin onu?
Abi yakıyorsun yakıyorsun bebeğim.
Ne işe yarıyor ki o? Bilmiyorum. Babam dedi ki haritalara karşı çıktı alın. Kart almaya gittiğinizde yanınıza bulunsun dedi.
Kim ya?
Benim siyah kombinim yani oyuna yeni başlayanların kombinlerinden oldu.
Aha, Ümraniye'den alacağız. Ha. Niye Ümraniye? En yakın onu var. Ümraniye çarşıda metronun orada mıymış? Neymiş?
Bad girl kombini.
Şuraya taksam bir şey olmaz mı?
Bilmiyorum ama mor.
Almira, şu gözlüğü...
Efendim.
Bir dakika dur bir. Şu gözlüğü taksam sorun olur mu?
Herhalde gözlükten bir şey olmaz ya. Ben takıyorum.
Bak bir. Ya hayır.
Bakamam ki. Neyse sansürlerim, bir bakayım.
Biz kaç kişiyle uğraşacağız? Biz bu videoda kaç kişiyle uğraşacağız daha?
Tamam bakıyorum. Olur olur, bir şey olmaz.
Almira Allah Allah yani sen... Yine gitmedi, yine gitmedi.
Tamam devam ediyoruz.
Gitmedi.
Tamam sen kov onu.
Aynen sen kov onu.
Botlar olsun.
Arabam nokta kalan top tank.
Ay, ay, ay.
Yoluna git. Lan ne oluyor?
Siyah kulaklığım var mı acaba? Şunu takayım.
O kadar basıyorsun ki <laughs> tablet kırılacak. Ece. Sigma.
Ağlama gel alırım.
Bitti bu rüyalarım.
Bitti mi Eslem karakterin?
Sonra oynayalım mı?
Mutlusun.
Karakterin bitti mi Eslem?
Bitti.
Tamam gel buraya.
Geliyorum.
Bir dakika dur.
Ben de yaptım. Benimki çok güzel olmadı.
Wednesday, with my hands up.
Ne kadar şirin.
Evet, avatarlarımızın son hali bu şekilde görünüyor arkadaşlar.
Ben.
Aa, benim eldivenlerim ve altın bayağı uyumlu olmuş. Ben farkına varmadım.
Benim şu an hiçbir şeyim uyumlu olmadı ama olabildiğince siyah yapmaya çalıştım.
Bence gayet güzel olmuş.
Bence bir tane daha yapalım. Bence bitirelim.
Tamam, iki tane daha renk.
Bu sefer ben
Yeşil yapacaktık. Yeşil yapalım.
Aynen ben demiştim yeşil yapalım.
kırmızı olsun.
Bence de Türk bayrağı rengi kırmızı olsun.
Kırmızı. Peki. Kırmızı renk. Ben zaten takım olarak sürekli kırmızı seçiyorum. Yani severim sayılır. Yine kendi saçımı kullanacağım ya.
Ay yeşil yapıyorum dedim.
Allah. Çok zor.
Aa, bunu giyeceğim.
Gel gene beni dinle. Ama benim kırmızı kombine genelde güzel oluyor.
Almira sana bir soru. Gene.
Sor. Bekliyorum.
Altına paten sorun olur mu?
Tamam sen sor. Kim bu?
Kırmızı patenim vardı.
Kim bu? Bak. Mami arıyor.
Çanta çok güzel bir şeyim yok arkadaşlar. O zaman başka bir şeye bakalım. Kulaklık.
Selam. Ne haber? İyi gel PUBG. Az önce babam İstanbul'dan çıkardığı için yanlışlıkla çıktım. Ne maçı var?
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi maçı gol oldu. Evet söyle.
Gel PUBG.
Şaka yapıyorum. Fenerbahçe'de bir sus. Niye?
Tamam, benimki de bitti. Evet, Eslem'i bekliyoruz.
No. Bak.
Ne oluyor ya?
Eslem bitti mi avatarın?
Bitmek üzere canım. Biraz sabret.
Evet arkadaşlar, o zaman Eslem'i bekliyoruz. Evet, ben sosis dansı yapmaya karar verdim. Eslem gelsin şimdi. Eslem'in de böyle tatlış bir avatarı oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama ben Ece'nin pantolonunu, kombini çok beğendim, Ece'nin kombinini.
Kendimi zor tutuyorum. <laughs> Şaka şaka. Beğenebilirim. Kendimi zor tutuyorum. Güzel.
Ben böyle değişik bir şey olsun diye bu kırmızılarımı giydim. Yılbaşı güncellemesinde almıştım. Çok beğenmiştim.
Abi çıldırmak istiyorum.
Herkes kendi derdine.
Tamam, son rengimizi de alalım.
Herkes kendi derdini yapar ben.
Son rengimiz yeşil olsun mu?
Allah rızası için.
Peki son rengimiz ne olsun?
Yeşil, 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 yeşil. Yeşil, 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 yeşil.
Evet, yeşil yapacaktık, yapmadık ya.
Kim? Allah rızası. Allah rızası için sus ya. Tam benim kuzenim.
Bana ne? Ne?
Allah rızası için.
Almina mı?
Almira.
Almina sandım.
Almina, ha, Almira. Ya.
Ecem daha götü temizleyeceksin.
Sus oğlum ya.
Son rengimiz de yedik.
Bir kavga var şu an. <laughs> Ara peki.
Son rengimiz de yeşil olsun değil mi?
<laughs> <laughs> Bu ne ya?
Diyorum. Abim biraz...
Sen bir dakika görürsen seni öldürürüm.
<laughs> Arkadaşlar arkada garip bir olay yaşanıyor ama <laughs> kusura bakmayın.
Ya Allah sus ya. Susar mısın? Susar mısın? Bak ben hazırım. YouTube'a video yayınlıyoruz, canlı yayınlayacağız senin yüzünden. Pırt. Pırt.
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, pırt. Neyse ben bunu buraya.
<laughs> Ya.
Dur, çok havalıyım ben. Ya üf, başka bir yere geçebilir miyiz? Burada insanlar bizi rahatsız ediyor da.
Tamam. Şu karakterimi bitireyim.
Ben Almira'ya taşıma isteği atıyordum.
Hemen durduracağım videoyu. Heh, taşı beni.
Bir dakika. Yine aynı bug'ı yapalım. Sen kiminle? Ama benim dünyam yamuluyor. Eslem biz kaçıyoruz. Ben Almira'yı kucağıma aldım.
Evet, beni kucağıma aldı. Benden habersiz gidiyor. Bu arada benim avatarım bayağı yeşil oldu. Yani saçım hariç.
Benim saçım hariç her şeyim yeşil.
Benim de öyle. Allah. Ezan sesine bakın arkadaşlar.
Neredesin neredesin? Tamam, burası bence iyi. Dur, burası değil.
Tamam.
Bence benim dediğim yere bir daha gidelim. Bence bu evin arkası da olabilir.
Oraya çıkmaz.
Aynen, Hira'nın arkasına gidelim.
Tamam arkadaşlar, ben avatarımı bitirdim zaten, hemen gidip geliyoruz oraya. Evet arkadaşlar, bizim son avatarlarımız böyle oldu bu şekilde. <laughs> Ece'ninki böyle, Eslem'inki böyle. Benimki de böyle, ben maydanoza benzedim birazcık. Görüşmek üzere.